Zeynep abla.
Hah Eylül. Ya ben Halil'e açılışa gelirim dedim ama ne giyeceğimi bulamadım. O yüzden ben biraz erken çıkıp bir şeyler alacağım kendime, tamam mı?
Ee, ya Zeynep abla, ben demin bir şey gördüm ama Kıvanç Bey'in masasında, daha doğrusu istemeden gördüm. Ali Fuat Bey'in vasiyetiyle ilgili. Kıvanç Bey mi ilgileniyor artık?
Bilmiyorum. Miras talebi için mahkemeye mi başvurmuş Halil?
Yani anlamadım ki, öyle görünüyor.
Aa, hakikaten Kulüp kırk koymuş adını.
Ya ne diyeceğim ya? Bir fotoğraf çekilelim mi?
Olur. Tamam ben çekiyorum o zaman.
Enişte, her şey yolunda değil mi? Bir sıkıntı yok.
Yolunda oğlum, her şey yolunda. Hiçbir sıkıntı yok.
Güzel.
Ah, bizimkiler geldi.
Hoş geldiniz. Vallahi gecenin sürprizi oldunuz ha.
Hoş bulduk.
Allah.
Canım.
Çok sağ ol ya.
İsmi de çok güzelmiş. Kırk kere maşallah. Enişte.
Kızım. Ne iyi ettiniz geldiniz ya. Vallahi sizsiz olmazdı.
Sen de hoş geldin.
Hoş buldum. Çok güzel olmuş bu arada.
Kıvanç daha gelmedi ha.
Ya bana ne? O yüzden mi geldim ben?
E ben seni o yüzden çağırdım, haberin olsun.
Dayı buranın kirası kaç para?
Ticari bekleme yapma oğlum, yürü, yürü. Hadi geç.
Geç çocuklar, geç.
Geçin geçin, o masa sizin işte.
Yerimizi de ayırmışsın. Nereden biliyordun geleceğimizi?
Kızım sizin yeriniz bende her zaman ayrı, bilmiyor musun ya?
Sahi siz evden nasıl çıktınız ya?
E dedem eve geç gelecekmiş. Biz de fırsattan istifade çıktık.
Hala şu adamdan izin bekliyorsunuz ya var ya. Neyse ben canımı sıkmayacağım bugün. Size Zeynep gelmeden bir şey göstereyim.
Dayı bu ne?
Bayıldım.
Aferin, laf dinlemişsin.
Çok güzel bir seçimmiş bence de.
Beğenir değil mi ya?
Vallahi ben şimdiden evet dediğini duydum bile.
Ya kızım tamam, heyecanlandırmayın. Siz...
Halil Bey, bir bakabilir misiniz?
Tamam siz siparişleri verin, ben geliyorum.
Tamam canım, sen bak işine. Allah utandırmasın.
Aa, Kıvanç enişte geldi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hadi hayırlı olsun.
O elini dönen kızı da getirmiş yanına, gördün mü?
Ay Feride saçmalama artık. Bırak şu meseleyi. Sen kocana bak.
Çok sinir oluyorum abla ya.
Hayırlı olsun.
Eyvallah. E şey, Zeynep sizde değil miydi ya?
O evden gelecek.
Ha. Samet, masaları gösterir misin? Buyurun.
Hadi geçelim bakalım.
Bak Kıvanç, abi senin masa burada. Bak Feride de orada oturuyor.
Halil ne yaptın sen şimdi ya? Tadımız kaçmasın akşam akşam.
Abi niye tadın kaçsın ya? Bak hazır Yılmaz yokken baş başa konuşun işte.
Ya biliyorsun daha dün avukattaydık.
Ya tamam bir konuşun diyorum. Ne çıkacak Allah aşkına? Bir ayak diremeyin bana ya. Hadi.
Ya haberi var mı geleceğimden?
Ya yoksa da olacak işte, gel. Hadi.
İyi akşamlar.
Hoş geldin Kıvanç, otursana.
Hoş bulduk. İyi akşamlar. Teşekkürler. Yanına oturabiliyor muyum?
Tabii istediğin yere oturabilirsin.
Bir oturayım madem.
Ha sen dur dur. O bende. Hoş geldin. E sen bütün gece başına dikeceğim beni, anladım. Gel hadi.
Her şey yolunda burada.
Seni görünce ben de aynı şeyi düşündüm. Bak bizimkiler şu masada oturuyor, sen de onlarla oturursun değil mi?
Olur.
İyi misin sen?
İyiyim.
Hoş geldin Zeynep.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Zeynep yenge.
Hoş geldin Zeynep abla.
İyi akşamlar Seraycığım. İyi akşamlar.
Zeynep hoş geldin. Bak burada da beraberiz.
Kızımız size emanet ha. Geliyorum ben hemen.
Tabii.
Zeynep'ciğim çok güzel olmuşsun. Ee, ben bir şey duydum Halil'den. Hayırlısı olsun.
Zeynep hayırdır, bir nişan söz gibi bir şey mi var?
Halil bir şeyler söylemiş ama öyle kesinleşmiş bir şey yok henüz.
İyi, hayırlı olsun yine de.
Sağ ol.
Evet, hep böyle işte başlangıçta. Her şey bu şekilde çok güzel başlar ama sonra da iki yabancıymış gibi bitiyor değil mi? Yani bir şey soracağım. Sen o gün gerçekten oraya kendi isteğinle mi geldin? Babana ben boşanmak istiyorum diye.
Ya hayır.
Ne peki?
Başka çare mi bıraktın?
Ne demek başka çare ya? Ben neciyim burada?
Sürekli tehdit ediyorsun beni. Bir seçim yapmak zorunda bırakıyorsun.
Belki de artık bu seçimi yapman gerekiyordur. Kurtulman gerekiyordur Feride.
Sen niye bana bunları soruyorsun ki? Ha?
Hı.
Niye soruyorsun bana bunları? Sen zaten kurmuşsun hayatını.
Ya şimdi yapma. Yine gitme aynı konuya. Eylül meylül yapma şunu Feride.
E tamam kapattım.
Hı.
Hadi Eylül'ü kapattım. Eylül gitti tamam.
Hı.
Sosyal medyada gördüm. Ev arıyor musun?
Evet arıyorum. Oturamıyorum çünkü orada.
Niye?
Seni özlüyorum çünkü. Oldu mu?